Ben, Yılancı Mustafa. Yaşadığım bölgede insanların evlerine giren yılanları, gönüllü ve ücretsiz olarak yakalayıp doğaya geri salıyorum. Destek olmak için lütfen kanalıma abone olunuz.
And I call back. Niggas tryna flex. Tell me that I'm lost and located in the back.
Lan daha ne arıyorsun ya içeride?
Öf, çuvalı ısırdı, çuvalı. Çuvalı ısırdı.
Yakına gel, yakına gel, yakına gel.
Öldürün ha geri güvenli. Kıvradır kıvradır benim bir komşum vardı Kürecide. Topu Mustafa'nın avradı.
Ay bunu da Allah yaratık neyse ya.
Değil çalar.
Ya öyle de düşmanımız ama.
Yok zehirsiz, zehirsiz.
He?
Zehirsiz bu.
Bunun kadar bir tane daha var kümeste.
Al al.
He. O bundan koyu.
Üstüne bastım ben bunun.
O bundan koyu. Az da kalın. Tamam mı?
He.
Az da kalın.
Sen beni çek, ekrana bak.
Gözüm şey yapıyor mu ki?
Şeyma var da çek kızım abi çek.
Gel.
Bacı telefonu al.
Al.
Senin yanına.
Zaten çekiyor. Ah ananı senin.
Dayı yılan bende, sen korkma.
Lan yok lan şey bunda bir şey var ya.
Adamı da çek, yılanı da sadece yılanı değil.
Yok yok, bunun içine bir tel mi ne girik?
Ha dayı da çek, dayı da çek, dayı da çek, dayı da çek.
Serte geldi bir ayağıma bakıyor.
Sen ismin neydi dayı?
Osman. Sen kimin oluyorsun sen?
Osman abi bana. Pazarcı İsmail'in oğluyum. Kızılderliyim ben.
Ananı cini Şu Mehmet ne?
Emmim emmim.
Ahmet var.
He hepsi bizim.
Bu senin var ya.
Ne oldu?
Yani <laughs> lan oğlum çok yok, çok yakından ya tanıdığım arkadaşlar onlar ya.
Hırsız mı çıktık, borçlu mu çıktık? Abi beni aradı. Evine yılan girmiş. Geldim, yardımcı olduk. Yavru kara yılan zehirsiz.
Öldürüp mü onu?
Yok.
Geliyor korkuyorsun bak gene. Aha öldü.
Nerede öldü? Nerede yok.
Lan öldü işte.
Gelme, gelme.
Ha.
Yok dese bunu öldürmesi yasak.
Onu da salardı gölden eline hoplamadın mı? Yasak mı?
Yasak. 6,5 milyar cezası var bunun.
Ama geri mi güvercin şimdi?
Domuz bile ne öyle olur. Tövbe sözüm ona değil mi?
He.
Nasıl çıkartırım?
Aran gelirim.
Hayır hayır, kaçıyor, deliğe giriyor.
Bunun gibi mi?
O bundan beli gibi şu kadar.
He.
O da bak hele. O şey bak hele koyu renk o. Kara yılan da diyor.
Sakin ol.
Yani çapar yılan var ya.
Sakin ol. Yok bir şey yok, sıkıntı yok. Bekle, gitme bir dakika.
Çapar yılan var ya.
Osman abi korkacak bir şey yok.
Çekiyoruz değil mi?
Ya korkacak bir şey yok ya, tamam da.
He.
Abi de sen de Ahmet'ine gösterin.
İşte kimi?
Ahmet'e gösterin. Ahmet de diyor. Şimdi Ahmet de diyor.
Ahmet senin olan mı?
He.
Ben tanıyorum onu da. Dervişoğlu mu?
Uzman.
Çok iyi tanıyorum arkadaşı.
Derviş.
He, çok iyi tanıyorum.
İzmir'de şimdi.
He, iyi biliyor. Benim arkadaşım ya.
Ya bu ya şöyle çek ya. Bunun abileri, bunun hepsi benim adamım çıktı ya arkadaşlar. Bu ne de?
Şimdi da şimdi geldi.
Oğlum sen manyak mısın lan? <laughs> Kimi sorduysam o bir şeydir. Ahmet az sonra gelir bir alana gidecek. Ya ben az bir şey uzanayım dedim.
Valla. He.
Şey yaptım. Bir şeyle geldi. Abu abu üstüne basmış.
Korkma, bekle.
Basıp.
Yok.
Ha, bir fotoğraf çekeyim. Ben de. Ama kölgeye gelmem lazım Dudu. Benimki senin telefon gibi güzel değil. <laughs> Aynı benim gibi yaşlı.
He.
Öyle mi?
He.
Sen gelinceye kadar.
Ya işte şans bak, bunu aldık.
Bu böyle yerde olsa o böyle yerde değil.
He.
Kümesin içinde giriyor.
He.
Tavukların yanına gene giriyor o kavat.
Allah Allah.
He, çıkıyor tavukların yanında bak hele.
Ha.
Tırırırı tavuklara da karışmıyor.
Sen şuradan çek bayımı da. Şuradan çek.
Oradan çekti.
Dur tamam, dur, dursun orada. Sen anlat dayı.
İşte geliyorum kaçık. Ondan da kafa kafaya geldik bir yer.
Büyük mü bundan?
Ya az bir şey kalın bundan.
Allah Allah.
Boyu az bir şey kısa bundan, az bir şey kalın sadece. Bak hele.
He.
O onunla böyle böyle kaldık kaldık. Taş yaptı, sıkamadım. Lan bir tavuk tık tık gitti.
Bak, sen adın Osman değil mi?
He.
Bu yılan zehirsiz.
Tamam olabilir.
Ha. Isırsa da kafa kafaya da kalsan, şey de etsen sorun yapma.
O böyle değil, koyu renk o.
Allah Allah.
Kara yılan diyorsun ama sen onu aynı boz gibi.
Deze, kara yılan 4 yaşına kadar böyle olur.
Ay.
4 yaşından sonra deri değiştire değiştire kararır.
Ama kız gibi. Ya derse desin ne zararı var.
Tamam deze, şey yenge.
Senin gibi benim yengem var.
Ulan şöyle gerek ya.
Dilim alışık hep gittiğim yerlerde kadınları ben öyle diyor.
Olsun abi.
Demek öyle ha.
He.
Kimin işini yapıyorsun orada?
Anteplilerin şey, o şirketin işini yapıyorum işte ben.
Ha şu kayada mı?
He he, Şaklı'nın üstüne.
Dağda.
He.
Bak senin var ya.
Ne oldu, orada da mı işin var?
Yok.
Odun mudun mu gerek?
Odun çok değil mi orada?
Kıyamet gibi.
Nasıl getirir onu? Sıkıntı var mı? Yasaklığı var mı?
Şaklı'nın adamı zaten canavar gibi bir şey gene olur.
Yok yok. Yasaklığı var mı?
Yataklı yok da Şaklı'nın adamı.
Yunus var. Yunus bir tane yavşak. Biliyor musun?
Vallahi
Kısa boylu lacivert taksisi var. Şahin.
belki bilirim.
Bilin bilin. Oranın odununu o uğraşıktı.
He.
Önceden. Daha şey açarken ha. He, deliği de varmış.
Var var.
Gel hele, gel gel.
Gel bir tokalaşak senden.
He.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun ya.
Teşekkür ederim esas ben ya.
Bu hayvandan korkmaya gerek yok. Öldürmeye de gerek yok. Yaratılışta düşman diyorsun da ben kitabı, dini siz kadar araştırırım. Sen dedin ya o bilmez. Şimdi bir insan yaşlı olunca çok biliyor diye bir şey yok.
Yok yok öyle diyor.
Ben de hocasını, hacısını, kitabını, Kur'an'ını,
Bu
bunun canını Allah verir. Allah alır.
ama bu
Bundan tavuk, bak bundan tavuk, kedi, püstük aynı hayvan.
he.
Bu da aciz. Deminden beri elimde beni soktu öldürdü mü?
Yok.
Ben de senin gibi insanım. Bana torpil mi geçiyor?
Ya yok torpil geçmiyor da bak gene de yılanın, kara yılana sözüm yok bak.
He. Bu kara yılan.
Bak bak şimdi bize kara yılan diğer bu. Tamam, ikna etmek için kara olması lazım.
<laughs>
Mesela kara yılan bizim komşulara geldi.
Şöyle olması gerek renginin.
Yılan dedi bak bak tamam.
Rengi böyle olsa ikna olur mu?
Kocaman bu böyle var ya şey yapamıyor.
He. He.
Hakikaten de buralarda varmış. Herkes görük daha ben hiç görmedim.
Şimdi dayı bu kara yılan.
Kara yılan deyince ben gitmedim. O çıkar gider aşabacı dedim.
He. En yakın böyle olur. 4 sene sonra deri kavluyor ya bunların. Deri kavliye kavliye böyle kapkara olur ondan sonra.
Yok ya ben kara yılanı bunun gibi görüyorum. Kapkara görüyorum. Bu şey.
Bundan küçük görgüm ben gene kara yılan görgüm.
Yenge ha dur deze demeyeceğim yenge. Ben saçımdaki tel kadar yılan tuttum, yılan bırakırım.
İstersen nene de ben bunu çatıya gidelim ya.
He.
Orada görüyorum. Suları kenarına.
Kara yılan dediğin senin o su yılanı.
Gel gel.
Su yılanın da karası var. O doğuştan kara, yavruykenden kara. Bu normal kara yılan 4 yaşına kadar boz olur.
Gel gel şey. Hacı Cavcav gel.
Ver. Tamam, eline sağlık.
Gayrı da. Kız soğuk su da getirdi.
He.
Böyle silah aldım ortadan böldüm.
Eline sağlık.
He. Onu da çok oldu.
Yengene bir bahşiş aldık. Abimin eline sağlık. Osman abi yenge sağ olsun üstüne basmış yılanın. Genlere korkacak bir şey olmadığını söyledim. Yavru kara yılan.
Ama uzunluk 120 santim değil.
Daha bir 3 metre olur hele bir büyüsün bakalım.
He. Hı?
Pafrık yılanı.
He.
Denk geliyor mu? Evlere geliyor mu?
Pafrık işte bak bu darbızlı yerlere gelir işte bak. Ne mesela? Bostan var mesela evin.
He.
Ya mesela şu, he?
Seni kameraya alıyor mu? Seni kameraya alıyorum, konuş.
O ondan var ya mesela şeyde olabilir. Bizim şu Şu üst taraftaki taş duvar var ya.
He. He.
Orada olabilir. Hamit dam yormaya gidikti. Hamid'i kovalayacakti.
Pafrık.
Getiriyor ya o.
He, bir paşalar böyle.
Ha o işte.
He.
<clears throat> Onun için dedim sana.
He. Buradan bir tane de incirini yiyorum ha.
Lan ya ne diyor oğlum ya, manyak mısın?
Yok.
Oğlum incir var, erik var lan. Kurşun eriği var ya.
Yok yok yok. Hoşuma gitti şöyle.
Lan ye ye oğlum, çok çok incir bak. İncir ye bak.
He.
Çekmece. Tamam mı? Çekmece kapandığında bak böyle şey olacak.
Hı hı.
Şöyle çarp devresi.
He.
Tamam mı? Oralar öyle olacak. İçine giremeyeceğiz. Giremiyor. Çekeceğim. Koyacağım çuvalı.
He.
Anladın mı? Süreceğim.
En iyisi neden? Burası uygun. İnsandan, evlerden uzak. Su da akıyor zaten. Bu dostumuzu buraya salalım. Yol açık olsun. Güle güle git. İnsanla az karşılaş, uzun yaşa. Allah kayboldu bile. Lan nasıl bir şey yani? Kaybettim. Allah Allah. Nasıl kayboldu hemen? Ha burada.
Abone olursanız çok seviniriz. Abone olurken zile de basarsanız yeni videolardan hemen haberiniz olur ve beğen tuşuna basarak kanalımızın büyümesine yardımcı olabilirsiniz.